Hayırlı günler. Nasılsınız canlarım? Ben sizleri çok özledim. Bağdan indim, temizlik, bir şey derken hamdolsun kışımız geldi. Allah'ım hayırlı kışlar, elemsiz kedersiz kurban olduğum. Hastalarımıza şifa versin, dertlerimize deva versin. Gençlerimizi gafletinden uyandırsın kurban olduğum Allah'ım. Dua isteyenlere hep dualarım onlara. Ben de sizlerden dua beklerim. Soğuk havada düşündüm ama sıcaksıcak ıhlamur kaynatayım da içsinler dedim. Kadasını aldıklarım. Bağda topladığım ıhlamuru şimdi kaynatacağım inşallah. Kaynattığımda size göstereceğim. Canlarım şimdi kara ıhlamurumu koyuyorum. Bak yıkadım. Herkes ilk suyunu döker. Bunun ilk suyu daha şifadır. Elekte yıkadım. Tertemiz. Çünkü toz oluyor ağaçların üstünde ister istemez. Ihlamurumu yıkadım. Çaydanlığıma koydum. Şimdi de karanfilinen tarçın olmazsa olmazı. Onları da koydum içine. Şimdi bir bardak, 1,5 bardak kadar suyu ilave ettim. Ocağımın üstüne koyacağım. Kaynadıktan sonra birer bardak, birer bardak soğuk su ilave edeceğim ki kızarması için. Yoksa hamsi hamsi kokar, rengi sarı olur. Onu gençlerimiz pek sevmiyor. İnşallah bu aşamayla size göstereceğim. Canlarım maşallah ıhlamurum kaynıyor. 10 dakika kaynattıktan sonra bir bardak suyunu ilave ediyorum, soğuk suyunu. Şimdi bir 10 dakika daha kaynadıktan sonra inşallah bir bardak daha ilave edeceğim. 10'ar dakika arayla 3. sefer suyumu da koydum. Allah'ın izniyle çok güzel oldu. Maşallah. Ihlamurumu kaynattım. Bir fincan kendime koydum. İnşallah sizler de yaparsınız. Şifa olsun. Afiyet olsun canlarım. Ihlamurumu kaynattım. Hamdolsun canlarım. Şimdi bir fincan aldım. Ihlamurumu içeceğim. İnşallah sizler de yaparsınız. İçersiniz canlarım benim. Allah'a emanet olun. Herkesin gönlünde ne muradı varsa versin. İşiniz rast gelsin. Hayırlı günleriniz olsun.